Keşfedilmemiş bir hazine ve de çok geleneksel ve de o kadar da bir o kadar da harika bir yemek. Etin ziyan olmaması. Mesela o dananı kestikten sonraki kurbandaki parçalamadan sonra en son safhası, artık en zor kısmı demirci kebabı yapılarak e, şey yapılıyor, bitiriliyor olay. Artı bir de misafirlere aynı dediğimiz gibi düğün, dünürlere ikram edilir o şekilde. Söz kesme dediğim, kız verilir dünürcülükten sonra söz kesilir. E, şerbet içme olur. Şerbet iç, içilir. Şerbet artık bu işin e, resmi, o, o, o günümüzdeki resmiyetidir. Benim bir ustam var, Koreli, rahmetli oldu. Ee, biz e, rahmetli oldu, yine Sayın Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel gelmişti Manisa'ya. Ee, dediler ki demirci kebabı istemişler. Sümer Oral vardı. Sümer Oral Maliye Bakanı'ydı. O demiş ki bir mutlaka demirci kebabı yiyelim. O gün işte üniversitede yemek normal menümüzü, yemeğimizi yapıyorduk. E, dediler ki demirci kebabı yapılacak. E, rahmetli ustama söylemiş belediye başkanımız, o zamanki belediye başkanımız. E, dediler ki böyle bir çalışmamız olacak. Çünkü bayağı bir bin kişilik, bin iki yüz kişilik falan bir kebap olacak. Şimdi biraz işçiliklidir bu. Bunun yoğurması, e, kesimi, sunumu. Bunu sizin mutfakta yapalım dediler. Olur dedik. E, yalnız dediler bu sabaha kadar yapılacak. E, sabahleyin erken saatte özel araçla Manisa'ya gidecek. E, öğle yemeğine hazırlanacak diye. E, ilk başta e, ilk yani şeyimiz öyle oldu. Ustamdan önce biz sade etten yapardık. O biraz daha sert düşerdi. Ama bunun e, şeyi orijinalini ustamız o şekilde bize gösterdi. Kemik suyuyla, kemiğiyle haşlama. O şekilde yaptık. Ondan sonra da devam ediyoruz. O şekilde devam ediyoruz.
Rahmetli Süleyman Demirel ya bu nasıl bir kebap e, deyince e, demişler ya bu hani nasıl bir kebap, bu dört nasıl bir şekil verdiniz falan. E, demişler bu Demirci'de yapılan Demirci'ye özgü bir kebaptır Sayın Cumhurbaşkanım demişler. O şekil bir e, bunun esprisi geçmiş orada. Şimdiki ustalarla eski ustalar arasındaki fark şu. E, şimdi yeni şimdiki ustalarımız bizim geleneksel yemeklerimize pek e, özentisi yok. E, zaten yıl yıl e, format atılıyor. İstemeden format atılıyor. Mesela bu yahniyi önceden kemikli ve de büyük pişirilip siniye çıkarılıp makaslanarak sofra yapılırdı. E şimdi günümüzde kuşbaşı olarak doğranılıyor. Şimdi tabii o e, bu geleneksel yemeğimiz biraz zor. Yani keşkeğinden, etinden, helvasından, bamyasından zor olduğu için günümüzde daha hafif tablot yemeklere daha basit oluyor. Kebap, kızartma türü, bu tür pilavdır. Bu tür yemeklere yöneliliyor.
Demirci kebabı öncelikle e, şu anki teknolojinin sunduğu saklama imkanlarının olmadığı dönemde geliştirilmiş pratik bir yöntem. E, bizim çocukluğumuzda daha henüz böyleydi. E, bu kurban etleri özellikle e, kaynatılır kemikli haliyle. Özellikle kemikli olmasına dikkat edilir. Ki bunun e, manasını bugünlerde daha iyi anlıyoruz. Doktorlarımız özellikle kemik suyu tavsiye ediyorlar. E, bu kaynatılma işleminden sonra e, tabii biz e, ustamız anlattı e, demirci kebabının oluş şeklini. Çok güzel bir lezzet ortaya çıkıyor. Çünkü bu lezzeti e, insanımız, bütün insanımız tatmalı.
Bu ustalık olayı farklı bir olay. Ekonomik olarak farklı bir olay. Ee, özgürlük anlamında farklı bir olay. Hem de e, ne bileyim yani genelde bizdeki atalarımızdan, büyüklerimizden şöyle gördük. Bir işin hep zirvesini hayal ettik. Hep zirvesine ulaşmaya gayret ettik. Bu yaşam tarzımıza haline geldi bizim. Onun için de ben de mesleğimizin e, zirvesine çıkmak için tabii ki canla başla çalıştık.
E, ustalarımızın e, Allah razı olsun çoğu rahmetli oldu. E, ustalarımızın yanında tabii onlara kendimizi sevdirerek kendi e, yanımız bizden de biraz fedakarlık katarak bu şekillere geldik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.